Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Sizlere bugün otuz altı amper R G B şerit led trafosu nasıl bağlanır onunla ilgili kısa bilgi vereceğim. Takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayalım gene. on iki volt sekiz buçuk amper trafom bir adet, bir adet otuz altı amper R G B kumandam, bir adet üç çift şerit led R G B ledim var. Kısaca bağlantısına geçelim tekrar. Tekrar gene faz nötr uçlarımız gene sabit. L faz ucumuz, N nötr ucumuz. Onlara bağlıyorum. otuz altı amper R G B kumandası için artı eksi ucu götürüyorum. Kırmızı kodlu artı ucu. Öteki kodsuz ucumuza eksi ucumuz. Trafo bağlantımız bu şekilde. Tekrar artı eksi input uçlarından onlara bağlıyorum. Ee, kodlu ucumuz artı demiştik. Kodsuz ucumuz eğer ise eksi demiştik. Böyle benzer videoların gelmesini istiyorsanız tekrar e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. R G B şerit led'de beyaz uç artı ucu, R red demek. Red'in R'si kırmızı demek İngilizce'de. G green demek, yeşil demek. Tekrar ucuyla bağlıyorum. B de blue demek. Mavi ucumuzu bağlıyoruz. Tekrar üzerinden geçirmek isterse eğer gene faz nötr ucumuz sabit. L N kahverengi mavi. Artı eksi çıkışlarımız iki artı iki eksi çıkışımız var. Gene potansiyelimiz var. Ee, bağlarken eğer bir adet artı eksi ucumuzu alıp e, input ucuna giriyoruz ve enerjimizi veriyorum. Bu şekilde bağlanmıştır.